Merhabalar dostlar, arkadaşlar ceza yağdırdı diyelim SPK için. Aslında geç mi kalınmış, tarihleri yazılmıyor, belli değil ne olduğu da arkadaşlar. Yalnız hisseler belli, ceza alanlar belli. Peki haber ne zaman yayınlandı? 30 Nisan 2025, 2025'e 28 sayılı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Hemen hızlıca bakalım. Aslında 3 tane hisse ama bir tanesi idari hatadan kaynaklanıyor. Diğer iki tanesi arkadaşlar şirkette ilgili. Baktığımız zaman bakın biz iki tanesini söyleyeceğiz. Özata Denizcilik Sanayi ve Ticaret AŞ'de arkadaşlar Özata D'de pay piyasasında gerçekleşen işlemlerde SPK kanunun ilgili maddesi gereğince arkadaşlar yatırımcıların hak ve yararlarının korunmasını teminen yapay piyasaya oluşturmak yönelik işlemin engellenmesi amacıyla bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcılığı incelemede uygulanacak tedbirler tedbirinin aşağıdaki maddeler uyarınca 2 Mayıs 2025 tarihinden başlamak üzere 6 ay geçici işlem yasağı uygulamasına karar verilmiştir. Hangi hisse arkadaşlar? Özata Denizcilik, onu söyleyelim. Mehmet Beyazıt Arınkan, Şahin Kara, Serdar Arınkan ve Onur Arınkan arkadaşlar. Toplam 3 tanesi aile boyu herhalde anladığımız kadarıyla. Bu da herhalde yancı olması lazım. Yani toplam 4 kişiye arkadaşlar bir 6 aylık işlem yasağı gelmiş gözüküyor. Bu birinci hissemiz. İkincisi de Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı pay piyasasında yine aynı benzer durumlarla ilgili arkadaşlar Mesut Kurukaya'ya ne zaman 6 ay boyunca geçici işlem yasağı uygulanmasına karar verilmiş diyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım, vardır bir bildiği SPK diyelim ve hemen arkadaşlar hisselere şöyle bakalım Özata ve Körfez'e. Özata'ya baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Hemen şöyle Özata Denizci'yle bakalım. Yani burada şu düşüşten kaynaklanır mı yoksa şuradaki arkadaşlar yükselişten kaynaklanır mı? Demek ki hızlı bir yükseliş gördüler ki herhalde buradan arkadaşlar bir özellikle son 3 günde ciddi bir aşağı inişin söz konusu. Bu da herhalde anladığım kadarıyla ya haber önceden alındı soruşturmayla ilgili ya da arkadaşların bir bildiği var ki SPK ha bu düşüşün sebebi budur diye düşünmüş olabilir. Ve hemen bakalım arkadaşlar diğer hissemiz hangisiydi? Körfez'e bakalım. Körfez Gayrimenkul ne gözüküyor? Körfez Gayrimenkul'de de bakın arkadaşlar burada da Özata gibi belli bir trend var. Bakın tüm borsa düşmesine rağmen hemen hemen şöyle geçen seneden beri arkadaşlar hızlı bir şekilde yükseliyor. Ciddi bir yükseliş. Mesela en son arkadaşlar yılbaşından beri baktığımız zaman %100'e yakın bir primlenme söz konusu. Benzer bir grafik arkadaşlar. Sadece son kısmı hariç son kısmında Özata düşüş varken burada son 4 günde de ciddi bir yükseliş oluşmuş. Demek ki burada bir kişi olduğu için herhalde çok fazla iş yapamamış gözüküyor ama öbür tarafta 4 kişi olunca herhalde bir şeyler yapmışlar herhalde. Önden kaçmışlar gibi gözüküyor benim anladığım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.